Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar herkese. Şimdi akvaryumumuzda e, e, bir önceki jenerasyonu. Şimdi en küçüklerimiz burada.
Bunları salacağız.
Bir önceki jenerasyon abileri diyelim. Abileri salacağız, değil mi Defniş?
Evet, abi salacağız.
Hı. E, salalım. Bayağı büyüdüler. E, büyük yavruluktalar. Şimdi bu büyük yavruluğu aşağı indirelim. E, çıksınlar yavaş yavaş. Ne dersin?
Ben buldum o fikri.
<laughs> Evet. Fikir senin Defniş. Ee, şöyle şey yapalım o zaman.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Daha doğrusu abi.
Şey yapalım. Sen salmak ister misin?
Evet.
Elini indir hafifçe. Bunu böyle bırakalım mı?
Aa, vay canına.
Ne oldu?
Öyle tutsana.
Tamam. Kendileri çıksınlar.
Çok eğlenceli. Aa, vay
Dur Defniş, bir çekilir misin tatlım? Buradan gösterelim.
canına. Bakar mısın?
Evet.
Çok güzel.
Dur şöyle dursun bu. Şu yanında yemek artıkları var. Onlar çıkmasın istiyorum. Şimdi kendileri dağılsınlar, tamam mı? Bir bu tarafa bak sen Defneciğim.
Bakar
Bir bu tarafa bak. Gel. Bak bak bak.
Vay, bakar mısınız nasıl çıktı? Tıp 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 tıp. Aa, merhaba diyorlar.
Biz geldik diyor.
Aa, bir sürü, vay canına. Çok güzel bir an.
<laughs>
Şurayı çek baba, şurayı.
Evet, orayı da çekiyorum. Şey ama <laughs> korktular biraz ama alışacaklar herhalde. Değil mi? Kötülük yapan yok. İzliyoruz.
Bakar mısın şurayı?
Var var var.
Çok güzel. Bak şimdi şunlarla tanışıyorlar bence.
Evet. Aslında onlar da abileri.
Abileriyle tanışıyorlar.
Yabancı değil.
Bak onları takip etmiyor mu onlar?
Koloniler. <laughs> Bu tam bir kolonimiz bizim Defniş. kırk tane falan var herhalde.
Bak birbirlerini takip ediyor.
Evet. Bak bak bak.
Bak toplandılar arkada.
<laughs>
Arkada toplandılar. Aa baba bak bir tane burada var.
Olumsuz bir durum olmaz değil mi? <laughs> Evet. Çıkmayanlar da var. <laughs> Vay.
Baba şuna bak, bir tane burada var.
Evet evet. Evet. Küçük bir tane orada.
Sen, sen de arkadaşlarına gitsene. İstemiyor sanırım.
<laughs> İstemiyor mu?
Sorun değil, değil mi?
E, tabii ki alışır.
İstemiyorsa gitmez.
Hı hı. İstediği yere gidebilir artık.
Bak baba arkada var.
Çok geniş.
Bak bak şu arkaya.
Evet, evet. Çok geniş bir alandalar artık Defneciğim.
Bak çoğu şuraya gitti baba.
Bak en yukarıda olanlar da var.
Evet.
Çoğu şuraya gitti ama bak.
Evet, evet.
En arkaya çoğu gitti.
En arkaya da gidenler çok fazla. <laughs>
Şu an gözükmüyorlar. Siz neden çıkmadınız?
Şöyle şeyleri de gösterelim.
Ters çevirirsen çıkarabilirsin.
Ters çevirirsen mi?
Böyle sallar. Bak buradalar. Çok tatlı değil mi bunlar?
Bence çok tatlılar. Arkada da varlar. Köşeye gittiler şu an.
Birbirlerini takip ediyor ama bak.
Alışacaklar ya bence.
Siz de arkadaşlarınızın yanına.
Özlemişlerdir yavrularını. Şu üç tane abi var ya.
Bak şunlar şu gelince dağıldılar.
<laughs> Zarar vermiyor onlar da.
Bak aa, arkadaşının yanına gittin. Güzel miymiş ya? Şu şurada durandı.
<laughs> Evet.
Gitti arkadaşlarının yanına.
Belki de görememişti. Şimdi gördü.
Bak baba arkada da var.
Olabilir mi? Evet. Büyüdük geldik diyorlar ya. Büyüyüz, biz büyüyecek. Biz topladık. Büyüttük, geri saldık şimdi. Belki de mutludur annesi babası Defnuş bak. Teşekkür ediyorlar sana Defnuş. <laughs>
Hmm. Ben şu deliğe girsin bunlar.
Ne güzel ilgilendik.
Deliğe girsin.
Girerler. Kendileri de delik yaparlar. Artık özgürler. Bayağı da büyük alanları var.
Bak şu bir, bence şu kız ya baba. Baksana kıza benziyor.
<laughs> Onların içinden nasıl ayırdım bir tanesini Defnuş ya?
Bak baba şunun gözü göz şeyi.
Onların içinden ayırmak mümkün değil ya.
Bak ama ben onu ben ayırabiliyorum biliyor musun?
Ya.
Şura, şu gözündeki çizgi daha kalın siyah sanki bak.
Hmm, bakayım.
Onu ben hep ayırabiliyorum. Bak şu an orada.
Hangisi? Aa, evet.
Günlerdir hep onu ayırabiliyorum.
Gözündeki çizgi. Ben de görüyorum şu an.
Birazcık daha koyu.
<laughs> Evet.
Ben onu tanıyorum. Bak diğerleri de çık.
Buradan ayrılanlar da var. Evet.
Çıkın hadi çıkın. Siz de çıkın. Korkacak bir şey yok.
Amerikan cikletlerimiz yavrularıyla şu an buluştu.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Sağa sola gidip tanıyorlar şimdi Defnuş, biliyor musun? Her yeri tanımaya çalışıyorlar. Evet, bakalım.
Vay şuraya bak.
Defnuş yalnız o kadar çok ki büyüdüklerinde nasıl olacak acaba?
Bak lan tıkış tıkış. Sıra sıra balık.
<laughs> Bakalım ne olacak?
Biz nereye satacağız bu balıkları?
Niye satalım?
Bir sürü balıklar var.
Ha, olur, şey yapabiliriz.
Birilerine vermemiz lazım.
İsteyen birilerine veririz. Hı hı.
Şu Burada var. Of.
Evet, bu kadar, bu kadar yeterli diyoruz.
Orada da var. O şurada bir sürü var. Orada bir sürü var. Bu ne Allah aşkına?
Tekrar görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, hoşça kalın.